Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Arkadaşlar bugün 24 saat bebek olduk.
Arkadaşlar şimdi sesimize dönelim mi?
Şimdi
Arkadaşlar ekip arkadaşlarımızdan Sofia ve Elif Su gelecek.
gelsinler.
Sizi sahneye davet ediyoruz. Geldi arkadaşlar. Hello.
Hadi.
Hey. Merhaba. Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun sen burada?
Arkadaşlar Elif Su ve bir sesimizi düzgün yapalım.
Evet.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ama artık sesimi değiştirmedim.
Elif Su ve Sofia şeyde onlar gelmedi. Gıcığım geldi. Ama arkadaşlar neyse.
Hadi. Evet arkadaşlar.
Ne? Ve sen bu olacaksın, sen olacaksın, sen olacaksın, sen olacaksın.
Bu bizim annemiz.
<laughs> Evet. Ayye. Ayye.
Arkadaşlar biz mama yiyeceğiz. Abur cubur yemeyeceğiz.
Ey ben be abıdı tam abıdı tam.
Abur cubur yok, biz ne yapacağız?
Ben bu yasta anne olacağım hiç düşünmemiştim. Ay çok değişik biz. Tam
Biz ne yiyeceğiz Ruşe?
bilmiyorum. Anne yok. Anne sen git. Bir git, bir git. Ay bak şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Gideceğiz Ayye'yi yoracağız, tuvalete gidecek. Biz gideceğiz yemek yiyeceğiz.
Yes.
Ağlayarak git. Ben ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım ya?
Aa, anne.
Ne yapacağım?
Tuvalete gidecektim.
Ay tuvaletim geldi, tuvalete gideyim ben bir. Sonra yemek hazırlarım.
Gitti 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 gitti. Ne yapacağız? Hadi yemek yiyeceğim bir sürü.
Evet. Bir çok güzel oldu.
İnşallah sabaha kadar çıkmaz.
Ben senden güzelim.
Ben senden daha güzelim. Ben bebeğim.
Ben senden daha güzelim.
Ben senden daha güzelim.
Bir de ben senden daha küçüğüm.
Ben senden daha küçüğüm.
Ben senden daha küçüğüm.
Ya öf tamam boş ver. Küçük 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 küçük.
Bak böyle kart.
Kaç çabuk olsun. Çabuk çabuk.
Ama biz çocuğuz.
Çabuk ol.
Ha bak bunlar buraya katılıyor. Sen bilmiyorsun.
Onlar oraya mı katılıyor?
Meme su. Sen de süt iç.
Biz nerede? Biz masanın üstüne mi oturacağız? Evet evet. Ben şöyle ben bölüm oldum ki. Hadi hadi sen hazırla.
Bak bunu. Şaka şaka. Hazır yemeğimiz hazır.
Biz ne yiyeceğiz?
Sen bunu al ye. Ben de bunu alacağım.
Çikolata. Çikolata.
Masaya oturalım gel.
Birazcık elektrik parası gitsin öyle değil mi?
Buzdolabı açık kalsın yani. Ona da ödeyemiyorsanız.
Evet.
Evet.
Oynamamız gelmesen.
Benim şarkı söyleyesim geldi.
Hadi söyleyelim.
Ye renklensin gecelerimiz. Sen biz beceremedik.
Sevmeyi biz beceremeyiz. Lan ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yapıyorsun sen? Biz köy çocuk sesi çıkart.
He.
Bizim de
Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik.
aşkın şöyle yaşarısın.
Devamını bilmiyorum yaşasın çocuğum.
Hadi gel şerefine içelim aşkın.
Şarkı yazayım mı? Bu gece de zorlandık, zorlandık, zorlandık.
Zorlandık. Hadi hadi.
Ha.
Ben yemeğim, ben çikolata yiyeyim, dişlerim birazcık çürüsün de. Anlamış bizi.
Sen pembe çikolata yiyorsun. Ben kışkancım.
Hop sen geldin simsiyah çikolata yedin. Annemi diyeceğim şu an bekle.
Al süt iç bebek ve meyve suyu iç oğlum.
Anne. Anne. Anne.
Tamam, anne rolüne geçeceğim.
Anne.
Efendim.
Anne. Benim Roşa gitti dolaptaki bütün abur cuburları yedi.
Öf, ne olacak? Yeni bir tane çıkarırız.
Anne ben şarlıkta bir şey yedim. O gitti bütün abur cuburları yedi. Sen demedin mi abur cubur yok?
Ay kamera kayıtları var bak.
Yalan atıyor anne.
Bak. Ay bak. Görüyorsun. Ay.
Anne benim çikolatamı yedi o.
Öf, ikiniz de cezalısınız, gidin.
Anne ben bir şey yemedim ama bana mama yap.
Al bunu ye.
Yes.
<laughs> Ceza yedik.
Ok sana canım.
Sen de yedin.
Bana ne, ben cezaları severim. Allah'tan seni.
Sen niye ağlıyorsun?
Ben uyumak istiyorum ya, senin kafamı şişirdin sen.
Evet. Benim çenem bıt bıt da.
Gel gidelim anneme direkt oyuncak.
<laughs> 2 saniye uyuyayım. Sizi doğuracağım ama tas doğur. <laughs> Sık sık. Of, uyuyorum. Ay kardeş yatağınızda yatsanıza.
Ben uyuyacağım. Hadi gel. Yaramazlık yap.
Ay ye, ay ye.
Şşş, yaramazlık yap.
No. Uyanacak, uyanacak. Git git.
Hadi ne yapacağız biz? Gel etrafı dağıtalım.
Oh.
Yapıştır, yapıştır, yapıştıralım. Aa, oraya yapıştır, yapıştıralım. Kalkmasın. Yes! Bağırabilir.
Bağırma, bağırma.
Hayır. Batladık ya.
No. Ne oldu?
Anne seni yapar.
Herhalde bu uyur gezersin.
Senin sürdüğün şey değil miydi?
Uyurken sen yapıyorsun ya.
Senin de o dediğin o yapıştırıcı değildi.
Yapıştırıcıydı.
Yapıştırsaydın ya onu.
Ben saçını yapıştırdım. Kızların önemli noktasını yapıştırdım. Ne var?
Üf, Allah'tan görmedi.
Uyur gezer çünkü bu.
Hadi yaramazlık yapalım, yapalım, yapalım.
Evi dağıtacağız da sonra ben toplamak zorundayım diyeceğim ya.
Boş ver, annemiz toplayacak.
Abo bak benim oyuncak bebeğim var. Aslında hiç gerçek değil. <laughs> Benim niye boyum büyük?
Hadi boş ver onu.
Bakın çok mutluyum. Acaba ne yapsam? <laughs> Ya erkek ne yapayım bir? Bu nerede sesi?
Yaramazlık yapacağız ama annemizi uyandırmayacağız, tamam mı?
Ne oluyor lan burada? İnşallah video çekmiyorlar. Amin. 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 <laughs> Acaba pat yiyor.
Merhaba Lişa.
Bir şey diyeceğim. Lisa sen nereden geldin? <gasps> Arkadaşlar durun arkadaşlar.
Lişa.
Video mu çekiyorsunuz? Evet, video çekiyoruz.
Evet. Biz video çekiyorduk. Sana ne?
Çocuk olmanın ne kadar zor olduğunu anlarsınız birazdan.
Ya Lişa ya ne öyle söylüyorsun?
Ay çok güzel ya.
Sıkıştın mı? Biz bebekiz.
Biz de ağlayalım, ağlayalım, ağlayalım. Hadi bu. Biz de sıkısalım.
<laughs> Aa!
Ben sıkısamıyorum. <laughs> Ay.
Aa, annemiz uyansın, annemizi kandıralım.
Ay, korkutalım. Ben çıkıyorum. Ben uyuyacağım. Siz ne haliniz varsa görün.
Sen orada dur, tamam mı?
Uyuyacağım, uyuyacağım.
Uyu tamam. Ne diyorsan yap. Biz bebekiz senin gibi.
Bu çocukları doğuracağım. Tas doğursaydım. Tas. Neyse. Ay, ne oluyor be? Ne oluyor?
Annemiz geldi, sessiz ol hadi.
Lan Lisa. Ne oluyor be? Abi güzel bey. Arkadaşlar buralar devam et, tamam mı?
Deprem uyuyor. Aferin lan Lisa'ya. Tam çocuk sesi uyuyor yapıyorum.
Ana gittiler. Ne yapacağız biz?
Sen git annenin yanına, burada uyu, uyuyalım. Sonra anne ne oluyor diye gelelim, tamam mı?
Tamam olur.
Sen üst katta yat.
Benim uykum geldi Ayşe.
Ama gerçek uyuma. Ay bismillah, sesler kesildi, bir gideyim. Ha, ne oluyor? Yo yo ya.
Ne oluyor burada?
Kayboldum, boş ver beni.
Kızlar, çocuklar uyansanıza. Anam bunlar biraz önce yoktu. Bunlar nereden geldi? Allah'ım cinler var burada evde. Ben niye geldim bu videoya? Allah'ım.
Ya ya ya. Uyansana.
Ya. <laughs> Kızlar ne oluyor? Niye ağlıyorsunuz? Siz nereden çıktınız oğlum? Ben burada yere sizi baktım. Anam burada cinler var, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Abi bu kadar güzel ağlama bebek sesi mi yapardım ben bile bu kadar güzel.
<laughs> Ya kızlar siz nereden geldiniz? Biz bir yerden gelmedik, biz buradaydık. Oğlum beni sinir... Ya kızım bak beni delirtmeyin, siz burada değildiniz.
Gezme vakti olsun.
Allah'ım.
Gezme vakti olsun.
Allah'ım.
Gezme vakti olsun.
Susun. Şş, şş, annem bir şey yaptı. Kızlar ne diyorsunuz siz?
Gezme vakti.
Siz nereden çıktınız Allah aşkına?
Bize cicileri giydir, cicileri.
Cicileri derken?
Güzel kıyafetler. Sen biz...
Üstündeki güzel kıyafet değil mi?
Ama biz cici olmak istiyoruz.
Evet biz cici olmak istiyoruz. Ne yapayım kızlar?
Annemin kıyafetine bak, ben bunu giyeceğim.
O güzel değilmiş.
Ben beğendim. Oh my god.
Hiç güzel değil. Kızım o benim elbisem değil mi?
Senin güzel.
Çıkarsana benim elbisemi.
Hayırdır oğlum? Sen niye sinirleniyorsun? Döverim ha seni.
Bak bebeklere saygım var. Bak akıllı olun. Ben o elbise...
Kardeşim bunlar bana dövecekmiş.
İzin aldınız mı?
Karış.
Oğlum benim kuzenim nasıl sen beni sinir edersin? Ya bakın çocuklar akıllı olun bak.
Bir akıllı sana neler?
Gel TikTok videosu çekelim.
Tık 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 tık. Kızım siz çocuksunuz, uyusanıza bir.
Sen de dizilerini giy kalk.
Lisa'nın biber.
Git pis.
Aa, niye gönderdiniz? Hadi oynayalım.
Dizi, sen de dizilerini giy.
Cicilerime ne? Aa, ne giysem ki ben?
Bak ben dizimlerim. Annemin kıyafeti bana yakışmadı.
Aa. <laughs>
Ben göbek açık kıyafet.
Aa, onu ben giyecektim.
Oh my god.
Onu ben... Aa, o çok güzel.
Hiç.
Onu ben giyecektim.
Tamam, ben bunu giyeceğim.
Yeah, o sana hiç yakışmıyor.
Ver kıyafetimi.
Hayır, o benim ya. Ya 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 ya. Kızlar, kızlar ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz oğlum?
Anne bana kökü keki.
Ne diyorsun lan? Neyi?
Bana kötü tilkin dedi bu.
Ne?
Bana kökü tilkin dedi bu kız.
Götü mü?
Kökü.
Götü mü? He, kötü kötü.
Gel takım olalım biz en iyisi.
Evet, takım olalım.
Yoksa bir...
Çocuklar niye kavga ediyorsunuz?
Hayırdır oğlum?
Bir kıyafet.
İstediğimizde kavga ederiz. İstediğimizde mutlu oluruz lan.
Kavga etmeyin sana ne oğlum?
Aga bak sen. Aga psikopat.
Ne diyorsun he o şey.
<laughs>
Hadi. Ne yapacaktık biz?
Gezme vakti istiyoruz. Gezme vakti istiyoruz.
Yes! Geçme vakti. Ya kızlar ne diyorsunuz siz?
Ya sizi şimdi şeye mi götüreceğim af?
Evet, bizi oraya götüreceksin.
Gel arkadaş. Bak sen bunu tut.
Yes.
Ben bunu tutacağım. Hazır.
Tutayım. Benimki daha ağır, seninki çok hafif.
Aynı çanta ve içinde hiçbir şey yok.
Yani o zaman niye alıyoruz?
İçine 10 dakika katacağız.
Mamışız. Oyuncak mı?
Ben bunu katacağım.
He, bir sürü oyuncak alacağız ya, o yüzden yiyorsun. Hadi anne gidelim, anne gidelim.
Sen süslenme.
Ne diyorsun sen? Sana ne?
Gel arkadaşım bak sana ne taktım.
Ne taktım ki? Hiç güzel değil. Hiç beğenmedim.
Biz takmamayacaktık, alacaktık anne.
Aa. Olalım, olalım, olalım. Yanlış söyledim.
Bak çantalarımız aynı türden.
Onun içinde ne var?
Ama bu takmayayım, içine katmayayım. Böyle.
Kat mı bokulur falan filan.
Neyse gel.
Ağlarsın sonra. Hadi gidelim, gidelim, gidelim.
Hadi.
Biz niye buraya geldik anne ya? Bir oyuncak mı alacağız?
Annem yok. Oh my god.
Anne yok.
Ay kızlar geldim.
Anne nerede kardeşler? Bizi kaçırsalardı ne olurdu?
Öf, ne yaptım sanki?
Bir saat gelmedi, ne yaptın? <gasps> O ne? <gasps> O şey mi? Lan onu ben yemem oğlum.
Ben etlisini mi yiyeyim? Ben bunu istiyorum.
Ben de bunu istiyorum. O sağlıklı.
Çocuklar size sağlık.
Ben yedim ki.
Ben de yiyeceğim.
Ben yedim ki. Gel ben de oturayım senin yanına. Garson gel garson. Neydi adı? Garson. Garson neydi adı ya?
Anne sen git çöpe otur. Bizim arkadaşlarımız oturuyor.
Git. Evet git anne. Gıcık anne.
Üf, tamam be.
Aa gitti.
Hanımefendiler ne istemiştiniz? Paygonga ne diyorsunuz?
Evet sen ne diyorsun? Biz hanımefendiyiz.
Hanımefendi siz büyüksünüz, niye çocuk sesi çıkartıyorsunuz?
Biz çocuk olduk. Sana ne ya?
<laughs> Bir de çekiyoruz video.
Video çekiyoruz dayı, ne diyorsun sen?
He, ben çok ünlü olacağım bu arada. Yemeklerimiz çok iyidir. Buraya gelin.
Tamam geleceğiz de sessiz ol. Sus.
Reklam yapıyorum lan, sus.
Ha reklam arası. <laughs>
<laughs> Ne istemiştiniz?
Biz abur cubur her şey.
Küçük hanımlarınız ne istedi?
Ama hiçbir şey, çilek istiyorlar.
Hanımefendiler.
Ha ya hanımefendi nedir hanımefendi ya?
Prens, küçük prensler, prensesler.
O nedir lan?
Size şapkayı getirdim.
Parti mi yapıyoruz biz? Parti yapıyoruz.
Öylesine götürdüm oğlum.
Parti getir yapıyoruz biz.
Ya biberondan hiç ses ya.
Parti yapıyormuşuz. Nay nay nay. Ne oldu?
Annem sen biberonun ismi bilmiyorsunuz. Ver vereyim.
Anne ya biz bebekmiş.
Kızım bek.
Ama şöyle bebek.
<laughs> Anne boğacağım ben anne.
<laughs> Anne Allah aşkına bana verme. Boğacaksın beni.
<laughs> Çocuğum olmaz mı? Aa.
Anne imdat dayı gel beni kurtar dayı. Dayı sana diyorum.
Hiç. Zubat.
Dayı. Dayı dedi, biliyor musun sen?
Çocuk boğulacak hanımefendi, ne yapıyorsunuz?
Anne boyuldum ben. Ben boyuldum.
Kardeşim ben de boğuldum. Ölelim mi beraber?
Ben öldüm bile.
Ben geberdim bile.
Ben öldüm.
Ben rahmetlik oldum bile.
Benim selam okundu bile.
Ben kemiklerim oldu bile.
Lan benim
Ben kemiklerim çürüdü.
gebermekten ben gebermekten öldüm.
Beni gömmelerine 1000 yıl oldu.
Beni gömmelerine senelerce oldu.
Beni gömmelerine sonsuz oldu.
Beni gömmelerine.
Tövbe tövbe, çocuklar ne diyorsunuz?
Ya anne sen bizi geberttin, sen bizi gebertiyorsun.
Öfkeli yaşayalım.
Yaşayalım evet. <laughs> Bir çocuğuz. Çocuklar yaşar, büyükler yaş.
Arkadaşlar bir şey.
Ne yapıyor?
Tuvaletim geldi benim. Ama bir de tuvalet yok.
Aa, tuvaletim yok, burada sıçabilirsin.
Ya.
Sıç, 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 sıç.
Seninki de geldi değil mi?
Sıçacaksın sen.
Süt içmekten seninki de geldi değil mi?
Sıçacaksın. Benimki de geldi. Ne yapacağız biz? Bekle. Bekle bir dakika ya. Ama ne yaptık biz? Hafarız.
Hanımefendi siz ne doğurdunuz? Meteor sıçanlar mı?
Biz Halif Efendi değil şöyle. Oh iyi yaptık şöyle değil mi? Ne? O niye öyle yapıyorlar?
Lan aşık mı oldu?
Ne oldu?
Yaz filmleri oluyor.
<laughs> Bizim ikimizin de sevgilisi var, çağıralım mı?
<laughs> İkimizin sevgilisi mi var? Biz üç aslında.
Şaka yap.
Üç.
Biz 5 yaş. Biz hala dünyaya yeni geldik. Ha, lan bu benim babam.
Nasıl yürüyoruz? Emekli emekli.
Lan bu benim dayım yaşı, babam yaşında.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Anne kurtar bizi, kaç buradan gidelim.
Kızım siz beni kurtarın.
Anne sana aşık olmuş.
Vallahi mi hiç bilmiyordum.
Bize de ekmek bize oldu. <laughs>
Aa banko.
Bonk. <gasps> Bütün paralarını çalacağız anne.
Anne sana okutar.
Dur bakalım içinde.
Gel bak, sevgili olarak sizin ikinizi buranın üstüne oturtacağım. Ve sevgili sevgili yapacaksınız.
Anne.
Ve kızlarından ne?
Roşe, Roşe. Bakalım içinde kaç para var. Hepsini.
Bir şey diyeyim mi?
Ya anne.
Bunları evlendirelim.
Hadi gel.
Beyefendi siz çok yakışıyorsunuz bu karıya.
<laughs>
Gidin evlenin bence.
Ben de evlenecektim lan senin. Annem midir nedir?
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ya anne bu adam sana yakışıyor. Parası da çok. Bu kafenin sahibi.
Para çok, para çok.
Para çok, para çok.
Her gün bir kızlara bile bakmaz bu. Bu suratla herkese yapsın.
Şşş, Roşe kaç gidelim biz. Ona bir de kaç. Ne yapıyorlar?
Ya benim tuvaletim geldi. Benim tuvaletim geldi.
Yine mi yaptı? Aa bayıltalım mı? Senin o evdeki fışışında burada var mı bakalım?
Al sen tut. Bayıltması bayılt. Aa, bak bu iksiri al. Anne bunu yalar mısın?
Anne bunu yarasana. Yalla yalla.
Al annemiz senindir. Bay bay.
Bayıldı adamı gibi. Aa adam şöyle ondan aşağı açık olmuş. Hadi biz gidelim.
Al, ay, ne yazıyorsanız yazın.
Ay yani.
Tövbe estağfurullah.
Ya Rabbi ya Resulallah ya.
Bir çocuk olarak birisini daha evlendi. <gasps> Sizi unuttuk.
<laughs> Biz sizi nasıl unutabiliriz? Lan bu biberonun aç. Hadi biz gidelim eve, bunlar tek kalsın.
Ya benim bezimi kim değiştirecek?
Ya üf. Şey gelsin. Abi Jenny gelsin, Jenny.
Jenny nasıl gelsin?
Jenny gelir.
Çocuklar!
Ana geliyor ana, kaç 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 kaç.
Oh, ben şimdi sizin... Ah, gittiler.
Nereye gidiyorsun lan? Gel.
Ya vallahi sıçacağım ben.
Ay. Biz nasıl geldik annemden kaçıp?
Lan ben sıçacağım valla.
Annem eve gelsin.
Buraya sıçayım mı?
Lan annem eve gelse bize hepimiz gebertir. En iyisi bir saklamayı da bulalım.
İkimiz yolda çamura düştük, geberdik.
Evet, ayaklarımız pis oldu. Hep
Ayaklarım benim arkama bak sen. Ha.
bir bok yapmışsın gibi geliyor.
Aa, sen arkana bak.
Hey.
Senin saçların gitmiş.
Aa, saçlarım geçmem gerekiyor benim şimdi. Hepsinin yüzünden ha. Anne geliyor, anne geliyor, anne geliyor.
Oh benim saçım, oh benim saçım kışa gibi hiçbir şey gelmemiş.
Aa, senin saçın kısa ama götünde sanki şey bok yapmışsın gibi geliyor. Ama şöyle bok yaptın ki sen. <laughs>
Yo ben yapmadım.
Yaptın ki.
Çakayım ha.
Oğlum.
Sen de arkana bak.
Oğlum aklına.
Saçlarını bir çekeyim senin.
Çekme benim saçımı. Bakma lan saçıma benim.
Ha bak bir şey. Kızlar! Yüzümün ifadesi bile değişti artık. Kızlar.
Anne!
Ben sıçacağım.
Lan Loşe. Annem bizi gebertecek, sen orada midem bulanacak.
Ben sıçacağım valla. Siz gidin.
Anne! Kurtar beni.
Bu ne? Kafamı mı sokuyorum buna?
Roşe! Roşe!
Ayaklarımı mı sokuyorum içine?
Roşe şişsene. Roşe kurtar beni.
Gel de ki sıçacağım ben, gir.
Ben şişeceğim. Şiş anne. Ha ben boyun yapacağım, bana bak.
Ben banyo. Sen tuvalete git.
Ya ben tuvaletimi yapayım, sen boynunu yap.
Tamam.
Annem bizi nasıl kıskan. <laughs> O ne lan?
Ha, üstümü de giydim ya.
O ne lan?
Soyundum. Git.
Nasıl yaptın öyle lan?
Git git. Git bakma. Ayıp.
Bakmıyorum aşağı aşağına.
Şu açayım.
Roşe nasıl yaptın onu?
Ne diyorsun ya oğlum?
Bir şey demiyorum oğlum sana ne?
Ben odaya basacağım vallahi. Sakın basma.
Ana.
Üstümü çıkarmışım.
Anne basma. Roşe altını yapıyor. Ben de götüm açık, bakma bize.
<laughs> Geleceğim vallahi.
Anne hayır, götümüz açık bizim. Bakma bize.
Geleceğim.
Anne bizi niye öyle yapıyorsun? Gitsene. Götümüz açık bizim götümüz.
Geleceğim.
Aa!
Geliyorum.
Anne götümü açık diyorum sana.
Seni gördüm sandık.
Roşa senin her yerini gördü.
Aa, anne.
<laughs>
Önüme geç. Pijama çek, önüme geç.
Lan ya pijamamı çekmedim hemen diyorsun şimdi.
Ben bunu giyeyim. Kirli kıyafetimi giydim. Allah senin belanı versin. Kapıyı kilitlesene. Kıyafeti giy. Kapıyı kilitledim. Kapıyı bir daha açamaz.
Açamaz ki. Hadi hadi hadi.
Allah.
Ağla anne ağla.
Öf, ben televizyona bakacağım. Müge Anlı hangi video, film ne paylaşmış?
Ana.
Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? <laughs> Tamam.
Lan ne diyor bu kız? Evet
Kusmadım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna
hayır, kendi sesimizi yapalım. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
geldik. Like, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı.
Kanala like atmayı, yorum yazmayı, ya Dindok.
Yani bay bay. Sizleri çok seviyoruz.
Sizi çok seviyoruz. İkimiz aynı anda demek nasıl?
Evet ya. Ben de burada üstümü falan şey yapayım. Video öyle kapatırız.
Lan video. Ayıp olur.
Saçımı kurut.
Tamam gel kurtayım. Brrr. Arkadaşlar kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Arkadaşlar sapık annemizle
Sapık annemiz. Anne.
İnsan anasına sapık der mi? Bak Müge Anlı yeni bir şey çıkarmış. Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Ay.
Anne o nedir ya? Aşkım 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 aşkım. Boş.
Başlayacağım aşkım. Ben onu biliyorum. Aşkım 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 başlayacağım aşkınıza. Ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak.
Abone olmayı unutmayın.